Birileri biz gidiyoruz diye birazcık sinirli galiba. Gidiyoruz diye birazcık sinirli galiba. Evet. Evin dişi kuşu hazırlıkta. Nereye gidiyoruz?
Şile'ye gidiyoruz yarın.
Nereye gidiyoruz peki Şile'de?
Sahil kamp. İstanbul Sahil Kamp mı diye geçiyordu.
Anladım. İstanbul Sahil Kamp.
İstanbul Sahil Kamp'a gidiyoruz. Sonunda biz de. Bütün İstanbul gitti, sıra bizde.
<laughs>
Bir de bizden görün.
Burada bütün hazırlıklar burada mı?
Evet. Bütün hazırlıklar burada.
Peki sığabilecek miyiz ya? Benim şu an kafamda öyle bir soru işareti var.
Sizce sığabilecek miyiz? <laughs>
Evet, yani bir de şöyle bir durum var. Ben de şöyle geleyim hatta. Şöyle bir durum var. Şimdi evet, çadır yok. Bungalovda kalacağız. Bu bizim için bir avantaj. Yani çantalara sığmak için ama kış olduğu için, yani henüz havalar daha ısınmadığı için yanımıza ekstradan mont alıyoruz. Uyku tulumlarını alıyoruz vesaire. Aslında normalden biraz daha fazla bagajımız varmış gibi. Birazdan Ece ile şu bütün görmüş olduğunuz şu masanın üzerini toplayıp şuradaki 3 tane çantaya sığdırmaya çalışacağız.
Sığdırmaya çalışacağız. Ay çok güzeller. Tamam. Biz geldik. Bu video görevini ben aldım galiba.
Hadi gidelim.
Aynen gidiyoruz. Hava çok güzel. İnşallah hep böyle.
Gördün mü?
Evet. Çok güzel bir yer oldu bize.
Evet, öyleymiş, evet.
Allah. Yıkılıyor. <laughs> Biz geldik. Toparladık ortalığı. Şöyle.
Şöyle güzel bir manzaramız var.
O kadar güzel ki. Birazdan buralarda bir yerlerde.
Gece yalnız var ya, o kadar güzel uyunacak ki şu dalga sesiyle. Nefis. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz biz. Aa, şeyi gösterecektim ben, odayı.
Tamam, onu gösteririz. Işık var zaten. Yarın da gösteririz.
Ha tamam. Ne bileyim. Çok kirlenmeden diyecektim.
<laughs>
Şöyle toparladık da ben hızlıca göstereyim ya.
Evet, bir anlat o zaman. Neyi nereye koydun, ne yaptın?
Çantalarımızı böyle koyduk. Burada bir tane ısıtıcı var. Ben hemen açtım, denedim. Çok güzel ısıtıyor. Böyle birkaç dakika çalıştırdım. Odanın içi gayet ısındı. Ondan sonra şu ışığımızı açalım. Ondan sonra şuraya şöyle mutfak bölümü gibi yaptık. Şurada benim montum var. Onu alacağım. Onu hesaba katmayalım. Dağınık değil yani. Şimdi giyeceğim diye. Aynı şekilde şurada da işte şeylerimizi koyduk. Ne derler? Minik ocağımızı, işte kamp sandalyelerimizi, yanımızda uyku tulumu getirmiştik. Onu vesaire vesaire. Şu minicik, epey küçük bir oda ama tabii ki de yeterli. Evet, şu anda kendimizi ısıtıyoruz. Bir yandan da kahve yapıyoruz tabii. Rafine zevkleri olan bir eşim olduğu için buraya da böyle gayet kahve değirmenimizle, işte moka potumuzla falan geldik.
<laughs>
Aslında biz bir üçüncü nesil kahveci olduk yani.
Evet, her şeyimizi.
<laughs> Aynen. Birazcık burası ile ilgili kelam edelim dedik. Mesela neyden bahsedebiliriz? Az önce markete gittik. Su falan aldık, işte bıçak falan unutmuştuk, onu aldık. Ondan sonra markette ya buraya gelecek insanlar evet yanlarında getirmek isteyebilirler. Biz de birçok şeyimizi yanımızda getirdik. Mantıklı da ama mesela yeriniz yoksa biz mesela bir sonraki gelişimizde eğer çadırla falan gelirsek ve alacağımız beslenme için alacağımız şeyler için yer bulamazsak motorla kesinlikle bu kadar işte sığdırmaya çalışmayız. Getirmeyiz yani. Çünkü markette her şey var.
Hmm.
Yemekle ve içmekle alakalı, alkol dışında. Alkol zaten dışarıdan sokuyorsunuz.
Ama getirmenizde bir sakınca yok. Yani hani içeride içilmesin falan diye bir şey yok.
Aynen biz de getirdik. Şu senin, bu benim.
Bu benim.
Hı hı.
Tamam, önce sana koyayım o zaman.
İşte ama böyle hani o kadar çok şey var ki yani minicik işte nar ekşisinden sirkesine kadar, yani o kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. O güzeldi. Onun dışında çok sakin şu anda. O da çok güzel.
Evet.
Büyük ihtimalle sezon başlamadı.
Sezon başlamadı diye aslında.
Evet, çünkü yazın gelen arkadaşlarım da olmuştu benim ve yazın buranın da videosunu çok falan izledik. Instagram'da falan da takip ediyoruz. Çok kalabalık oluyor sanırım ama şu anda tam mevsimi, gelmek isteyenler için güzel yani, bayağı güzel.
Kesinlikle.
Oh, çok güzel yani. Ben bilmiyorum, ben şimdiden çok keyif aldım.
Biz Kozalar'da kalıyoruz.
Biz Kozalar'da kalıyoruz. Evet, deniz gören Koza'da kalıyoruz. Fiyat falan bilgisi de verelim mi? Sitelerinde zaten her şey var.
Evet. Aynen ama şöyle bir şey var.
Şöyle,
Ona şey yaptık. İlk aslında deniz gören Koza fiyat listesinde 250 lira yazıyor. Ödeme adımına geldiğinizde 300 liraya çıkıyor fiyat. Bunun da sebebini hafta sonu fiyatların bir tık yükseldiğini söylediler.
evet.
Biz de 300 lira olarak verdik iki kişi. Bunun içerisinde bir de kahvaltı fişi var. İki kişilik bir kahvaltı da size veriyorlar konakladığınız gün kadar.
Motorla gelecekler için özellikle motorun başında sürekli olan bir bekçinin olduğu bir otopark var.
Evet, tam böyle hani nerede bu derseniz ve buraya geldiğinizde şey yapmak isterseniz havuz ve restoranı geçtikten sonra sol tarafta böyle küçük bir alan var. Genelde orada hep biri bekliyor. Bir yönlendirmeci var aslında. Gelen insanlar işte nerede kalacaklarını söylüyor. O oraya yönlendiriyor. O da sürekli o noktada duruyor. O yüzden aslında güvenli bir yerde motor. Biz tabii yine önlemlerimizi aldık. Kilittir, şudur budur. Ama kafamızda rahat bir yerde. Zaten tesis içinde hani otopark, bir de dışarıda bir otopark var ama motosikletleri içeri alıyorlar. İçeride daha az otopark yeri var. O yüzden motorla gelecekler için bir sıkıntı yok burada. Kafanız gayet rahat bir şekilde motorunuzu bırakabileceğiniz alanlar var.
Barış Akgül'ü bir tek çekelim.
Beni yürütmeye ikna edebildi. Çünkü drone'la çekim yaparsın diye. Yoksa beni kimse yürütemez. Onu buradan açık ve net söylüyorum.
Ama çok güzel, bakar mısınız? Evet Barış Akgül, bizimle paylaşmak istediğin bir şey var mı? Bir şey itiraf etmek istiyor musun?
Az önce drone'u kaybettim. <laughs> Yani tam olarak nerede olduğunu göremedik. Küçük de bir şey. Ama neyse ki go home diye bir tuş var. Basınca geliyor hayvan.
Barış şu tarafta olduğunu iddia ediyordu ama drone şu taraftan <laughs> geldi.
Aa, çok iyiydi.
Ve evet, Go Home çok iyiymiş ya.
Evet.
Geldi baby. Evet, Barış Akgül bizi doyuruyor. Neyle?
Moka potla çorba yapma. Aslında peki şunu yapsak nasıl olur? Kahve koyduğumuz yere hazır çorbanın tozunu koysak.
Sonra kahve yapmak için çok zorlanırız ya onu temizlemeye.
Hayır, çorba çalışır mı?
Olabilir.
Yani filtre çorba gibi bir şey olur aslında.
Evet.
Ve muhtemelen tadı daha su gibi olur.
Su gibi olur tabii.
Kahve gibi yoğun bir şey değil sonuçta.
Evet, şimdi de burada Barış'ınkini yaptık, sıra benimkinde.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Keyifli. Tahmin ettiğimizden daha sıcak. Biz böyle dünden beri bayağı korka korka hareket ediyorduk. Donacağız, biteceğiz, mahvolacağız falan. Şu evin dışında bir malzeme var. Bu malzeme güneşten acayip ısınmış durumda. İçi de ahşap. Şu an evin içi acayip sıcak. Ama tabii gece tam tersine dönecek büyük ihtimalle mevzu. Ama içeride ufak bir ısıtıcı var. Bir de yanımıza bir tane termosluk görevini yapmayan bir termos aldık. Ama içine sıcak suyu koyunca doğal olarak o bir şey yapıyor. Böyle bir sıcak su torbasına dönüşüyor. Bir de onu yanımıza aldık mı bence üşümeyeceğiz bu gece. Yarın sabah gecenin nasıl geçtiğine dair detayları paylaşırız.
<laughs> Selam. Şimdi başlatabildim. Az önce birkaç dakika konuştum ama meğersem başlatamamışım. Tipim biraz felaket çünkü birazcık üşüdüm. O yüzden böyle saçımı içeri falan soktum. Şapkamı taktım, kalın kalın giyindim. Biz gittik mangal kömürü falan almaya. Mangal almaya yani. Burada mangal kiralayabiliyoruz. Barış şu anda mangal yakıyor. Barış'ı göstererek anlatayım size. Şu şekilde kiralanıyor. Bir saniye. Şöyle işte içinde sopaları var. Çıra, kağıt, başka neydi? Kömür.
Tutuşturucu.
Kömür, bir de tutuşturucu sıvıyı kendisi döküyor. Adam kendisi bayağı hani bir miktar döküyor. Ne kadar gerekiyorsa o kadar döküyor. Ondan sonra bu şekilde 35 lira verdik buna. Makul herhalde değil mi? Yani ne bileyim normal.
Yani makul. Taşımaya değmez.
Aynen, taşımaya değmez. Yani arabası olanlar tabii ki taşırlar zaten. Ama bizim gibi motorlular ya da toplu taşımayla gelecekler için burada yani böyle bir fırsat var. Şu an çok tatlı oldu hava. <laughs> İlk çıktığımda üşümüştüm çünkü biraz odaya geçtik. Konuşanlar falan izledik.
Gece drone uçurur muyuz?
Olabilir. Drone'u kaybetme yine. Ben şimdi bunu var ya, Allah!
<laughs> Yandık vallahi, diline düştük.
Yandık valla. Çekeceği var sevgili eşimin.
Ece'nin diline düştük.
Şu an her şey güzel. Barış'cığım da mangalı yaktıktan sonra açacağız şarabımızı. Sohbet, muhabbet.
Devam.
Devam.
Espresso. Cheers.
Günaydınlar.
Günaydın.
İlk günümüzü tamamladık. Zaten bir günüz. Yani bir gün kalıyoruz. Birazdan eşyalarımızı toparlamaya başlayacağız ve çıkacağız. Genel bir sahil kampı hakkında değerlendirme yapalım istedik. Öncelikle biz buraya gelirken birkaç video izledik. Olumsuzluklarla ilgili videolar. O yüzden kafamızda soru işaretleriyle geldik. Yani beklentimizi çok düşük tutarak geldik. Hani zaten çok ani gelişen bir plandı. Normalde arkadaşlarımızla buluşacaktık. O plan son anda iptal olunca biz de hızlıca girelim alalım falan dedik.
<chuckles> Bakışını da attım gitti falan diyormuşum.
<chuckles>
<chuckles>
O yüzden hani o videolara bakarak beklentimiz çok düşüktü. İşte ısınmıyor, çok soğuk, işte çok rahatsız, çok kötü falan böyle bir sürü çok pis gibi bir sürü yorum vardı.
Çok pis falan filan gibi. Evet.
Biz de her şeyi göze alıp geldik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz deniz gören kozalarda kaldık. Bu kozalar tamamen aslında bir çadırın tahtadan yapılmış hali gibi düşünerek gelirseniz herhangi bir rahatsızlık çekmezsiniz aslında. Çünkü genel olarak kozaların içerisi biraz daha yüksek bir çadıra göre. İçeride bir hani yatak değil de şilte, sünger var.
Göstermiştik. Sen orada videoyu belki şey yaparsın.
Belki de böyle bir sünger var.
Hı hı.
O süngere de işte yeni temiz nevresimler geçirmişler. Yastık kılıfları geçirilmiş. Gayet temiz bir şekilde o da bizi karşıladı. Temizlik konusunda, odanın temizliği konusunda herhangi bir sıkıntımız yoktu. Onun dışında tuvaletler, çok fazla tuvalet var. Yani resepsiyonun orada var, bu tarafta var, arkada karavan parkın orada var. 4-5 tane farklı tuvalet var. Biz biraz daha az hangisi kullanılır modunda gezdik, planladık, analiz ettik ve öyle kullandık.
<chuckles>
Tuvaletlerde de öyle bir hani ekstra, yani bizim erkek tuvaletinde herhangi bir sıkıntı yoktu. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Şöyle kadınlar tuvaletinde de sıkıntı yoktu aslında. Belli temizleniyor çünkü düzen temizlendiğini nereden anlıyorum ben genelde? Çöplerin falan boşaltılmış olmasından, sabunların boş olmamasından ya da işte dezenfektanların. Tüm bunlar belli. Düzenli aralıklarla kontrol ediliyor. Pis olan tuvaletler var mıydı? Vardı tabii ki de ama o insanımızın pisliğinden. Çünkü belli kontrol edilmiş.
Evet, o
Üstüne hani kısa bir süre sonra birisi girmiş falan filan işte klasik <chuckles> İnsanımız yani ama temiz yani kontrol ediliyor belli.
<chuckles>
Düzenli olarak kontrol ediliyor.
Evet, onda da bir sıkıntımız yoktu.
Hı hı.
Sonra biz hani hiç planda yoktu ama böyle kozaların yanlarında ateş yakmak için taşlarla çevrili alanlar bırakmışlar. Ben de onu görünce bir gideyim sorayım dedim. Böyle ağaç temin edebiliyor muyuz, odun alabiliyor muyuz diye. 20 lira karşılığında bir çuval odun aldım.
<chuckles> Evet, bayağı böyle.
Evet, bütün akşam odun yaktık.
Bir çuval.
Ateşimizi hani kendi alanımız içerisinde çok bağımsız bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Ben en çok buranın o yönünü sevdim. Yani o da ne? İşte evimizin yanında bir taş alanımız var şu anda oturduğumuz. O alanda bir masa var. Bir bank var yani burada 4 kişi rahatlıkla oturabilir. Onun yanında ateş yakabileceğiniz bir alan var. Yani tamamen herkesten bağımsızsınız. Bir sonraki yani yanınızdaki yer de aslında sizin kozanızın hemen yanında. O yüzden araya bir koza paravanı giriyor. İnsanlarla çok iç içe olmak zorunda kalmıyorsunuz. Yani şöyle, işte koza var burada. Burada insanların alanı var. Sizin alanınız sizin kozanızın diğer tarafında kalıyor. O yüzden çok rahat bir şekilde hareket ettik. Kimseyle öyle bir içli dışlı bir yanımız olmadı. Bizim aradığımız şeylerden bir tanesi de buydu aslında. O yüzden memnun kaldık.
Evet, ilk kez yani son ses müzik dinledik ve kimseyi rahatsız etmedi.
Evet, yani son ses tabii bilgisayarın son sesi de laptopun son sesi yani.
Aynen. Bilgisayarın son sesi, evet.
Burada böyle ses bombaları falan çalıştırmadık.
Laptopun son sesi. Ama tabii canım ama normalde telefonda işte kamp vesaire gittiğimizde herhangi bir yerde çok böyle kısık tutarız ya telefondan.
Evet, telefonda bile dinleyemiyorsun ya.
Şimdi telefon yetmedi, hani bilgisayara geçtik, onu demek istedim.
Aynen öyle.
Hı.
Aynen. Manzara zaten şahane.
Şahane ya, gözümü alamıyorum.
Yani sabah uyanışımız, gece bütün gece dalga sesi dinlemek.
<chuckles>
Bir de burası Karadeniz olduğu için çok yoğun dalga var. O yüzden çok böyle gümbür gümbür bir dalga sesi alıyorsunuz.
Evet.
Ya Ece normalde her kampta, bırakın kampı yani evde bile yok üst komşunun mırıltısı, yan komşunun televizyonunun sesi falan diye her şeyden rahatsız olur ve kulak tıpası takar. Gece de bir ara böyle taktı ama sonra çıkartmıştı.
Çıkarttım, bir daha da takmadım, evet.
Bütün gece tıpa kullanmadan şey yaptı. Sadece dalga sesi var çünkü gece. O da bizi çok mutlu eden etkenlerden bir tanesi oldu. Biz genel olarak memnunuz. Herhangi bir şeyimiz yok. Tabii bu arada şeyi söyleyeyim. Koza konaklamanın yanında bir kahvaltı veriliyor. Ama o kahvaltıyı sahil kampın o hesabındaki kahvaltılar olarak düşünmeyin. Yani işte böyle yumurtalar, bir şeyler, serpme kahvaltı gibi bir kahvaltı değil.
Hı hı.
Küçük bir kahvaltı tabağı veriliyor size. Yanında da bir tane çay veriliyor. Hani o beklentiyle, ben o beklentiyle gitmiştim.
Hı.
Evet, ben o beklentiyle gitmiştim. O yüzden tabağı görünce biraz moralim bozuldu.
He. Ben de tam tersine, çünkü şöyle bir seçenek yok ya. İşte atıyorum biz 300 lira verdik. Zaten Barış bahsetmişti daha önce de.
Hı.
Kahvaltıyla 300, kahvaltısız 200 falan gibi bir şey olsaydı ben de senin gibi bir beklentide olurdum ama şimdi yanında hani böyle daha promosyon gibi, hediye gibi falan verildiği için tam böyle bir kahvaltı tabağı yani beni şey yaptı, doyulur.
Doyulur. Yani şöyle kahvaltı tabağını ben hemen Evet.
Evet. Serpme tabağı değil tabii ki de.
Ben hemen açıklayayım. İşte üçer tane siyah yeşil zeytin, bir domates, bir salatalık, beyaz peynir, kaşar peyniri, birer dilim, bir tane küçük sigara böreği, çay ve haşlanmış yumurta. Bu kadar. Ben ama daha böyle hani uzun bir kahvaltı yaparız diye düşündüm. Oturduk, bitti. Kalktık, geldik, kahvemizi içiyoruz.
Evet.
Ama genel olarak keyifliydi. Yani gelir miyiz tekrar? Bence geliriz.
Geliriz.
Ara ara gelinebilir. Özellikle çadır kuramadığımız bu mevsimlerde. Yani biz korkuyoruz çadır kurmaya. Çadır alanında bu arada bir sürü çadır var. Bir sürü insan çadırda konaklamış bu hafta sonu. Ama bizim yemedi.
<chuckles> Arkadaşlar nasıl konaklıyorsunuz? Lütfen bizimle paylaşın ya. Gerçekten bu soğukta.
Bizim yemedi.
Bu arada
Çünkü bak soğuğu şöyle açıklayacağım.
sen açıkla.
Kozanın içerisinde küçük bir ısıtıcı var, böyle fan. Biz o fanı yatmadan önce açtık. Hani etrafı toparlarken gece işte ateşe bak, şunu yap, bunu yap, masayı toparla derken o ısıtıcıyı açtık ve o böyle gece 2'ye kadar falan çalıştı. 2'de çok sıcak olmuştu. Bir de bir fanla çalıştığı için bir boğazımız kurudu falan.
Kurudu boğazımız.
Bir öksürük hali aldı. Biliyorsunuz bu dönemde de öksürünce insan bir panik oluyor. Dedik ki ısıtıcıyı kapatalım. Çok sıcak olmuş zaten içerisi. Bir de böyle uyku tulumu üstü battaniye falan yapmıştık. Şeyi kapattık, ısıtıcıyı, ama 2 saat sonra gece 4 gibi oda soğumuştu. O yüzden tekrar çalıştırdık. Yani ahşap bir alanın içerisinde, daha önceden ısıtılmış bir alanın içerisinde bile biz ısıtıcıyı kapatınca üşüdüysek çadır zor geliyor bana yani. Şu an bu mevsimde çadır bana biraz imkansız geliyor. O yüzden biraz daha sanki böyle idare edeceğiz gibi, böyle nisan ortası, nisan sonu falan gibi çadıra geçeriz diye düşünüyoruz.
Evet. Nisan sonu, ortası falan. Evet.
Ama gayet keyifliydi. Biz çok memnun kaldık.
Çok memnun kaldık. Evet ya.
Resepsiyonda gayet tatlı insanlar var.
Evet ya.
Hani biz hiç öyle bir yine videolardaki gibi öyle bir hizmet kalitesi kötülüğü, asık suratlar falan öyle bir şey hiç yaşamadık.
Gerçekten. Hayvansever bir yer. Her yer köpek.
Aynen, her yer kedi köpek.
Kedi.
Gayet güzeldi ya.
Gayet güzel ya, gelinir. Aynen öyle.
Aynen, gelinir.
En azından bu mevsimde gelinir yani.
Yani şöyle söyleyeyim, bizim iyisiyle kötüsüyle videolarını izleyenler bilir. En sonunda şu değerlendirmeyi yaparız. Bu paraya bunu bir daha yapar mıyım? Ya da bu paraya bunu bir daha satın alır mıyım? Evet, alırız.
Evet.
Bir daha geliriz yani bu paraya.
Evet, geliriz.
Gezi bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi drone'la son bir çekim yapıp günü tamamlayacağız.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki kampta görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <chuckles> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Evet, Barış Akgü ve itirafları serimize bir yenisi daha ekleniyor. Sevgili eşim birkaç kez ne yaptı dünden beri?
<laughs> Bütün kamp yerinin üstünde uçuş yaptım. Ama videoyu başlatmamışım.
Yes, çekiyorum. Bitti.
Bence artık.
Tamam.